Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Noktalama işaretleri 20 örnek, 100 örnek kampımızın son videosu olacak. Biliyorsunuz öncesinde cümle ögelerini izlediğiniz bomba gibi bir kamp oldu arkadaşlar. İçimiz çok rahat, çok güzel dönüşler var. Sizin için de müthiş bir fırsat oldu. Böyle sürekli olarak tekrar edebileceğiniz bir kamp nihayetinde videolar burada hazır. Kendinize böyle günde 4-5 video izleyecek şekilde bir kamp ayarlayabilirsiniz bu kampın sonrasında. Bir daha bir daha bakarsanız çok da faydalı olur diye düşünüyorum. Haydi bitirelim hocam, sonra neler yapacağız konuşalım. Evet, 20 örnek var, buraya yazmışım zaten. 10 artı 10 üzerinde doğru bekliyorum sizlerden. Yani cümleleri full bir şekilde doldurup 10 tane örneği rahat geçmenizi istiyoruz, düşünüyoruz, başlıyoruz. Yapılanları düşündü yemek yerken. Zihnindekileri, yaşadıklarını bir araya getirmeye çalıştı. Çok iyi bir örnekle başladık arkadaşlar. Gerçekten çok yol aldıracak bir örnek. Şimdi bu bir devrik cümle. Tamam, eyvallah. Yapılanları düşündü yemek yerken. Şimdi cümle bitmiş de. Tam ben buraya nokta koyacağım. Bakın ayraçtan sonra zihin ifadesinin Z'sinin küçük başladığını görüyorum. Demek ki buraya nokta koyamam. Noktadan sonra büyük harfle başlarız. O zaman zihnindekileri, yaşadıklarını. Ha, ben şuraya bir virgül koyayım hocam, bir anlayayım. Bir araya getirmeye çalıştı. Ha, cümle burada bitiyor. Ha, burada bir cümle var. Sonrasında da bir cümle var. Bu cümlelerden birinde virgül var. Ha, o zaman ben bu cümleleri noktalı virgülle sıralamak zorundayım. Mecbur, başka hiçbir şey gelmez. Bence çok iyi başladık. Harika bir örnekle başladık. Diğer örneklere de bir ışık yakmış olduk hocam. Devam. Beni görünce, dün anlattıklarımı hatırlayınca bir anda onu bir gülme aldı diyor. Şimdi hocam ne demiştik? Zarf fiilden sonra virgül gelmez. Ama burada görünce, hatırlayınca ne yapmış? Zarf fiilleri sıralamış hocam. O zaman buraya virgülü koymak zorundayız. Buraya da nokta. Doğal olarak ikinci örneğimizde de çok güzel bir kuralı hatırlatmış olduk. Devam. Üçüncü örnek. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam dizeleri beni düşündürürdü. Eyvah, bu dizeleri daha önce düşünmemiş olmak ne kötü. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın şimdi. Burada bir dize var, Ahmet Haşim'den değil mi gelmiş? Dizeleri nasıl ayırt ederiz arkadaşlar? Eğik çizgiyle. Hiç hazır değiliz değil mi eğik çizgiye? Vallahi billahi dizeleri eğik çizgiyle ayırabilirsiniz, sıralayabilirsiniz. Aman dikkat. Peki düşündürdü diyor, noktayı koyduk. Eyvah dedi, tam ünlemi yapıştıracağım. Bakın burada yine bu ifadesinin B'sinin küçük başladığını görüyorum. Ünlem işaretinden sonra mutlaka büyük başlanır. Buraya ünlem koyamam. Virgül koymalı ve o koyacağımız ünlemi ise en sona atmalıyım. Çok güzel kurallar bunlar. Çok iyi gidiyoruz. Büyük bir gururla gidiyoruz. 3'te 3 yapanların da alnından gerçekten öpüyoruz. Çok çok yerinde çünkü. Devam 4 numara. Evet. Bundan tam 5 sene önce geldi. Onun karakteri gülüşüyle, kendini ifade edişiyle, olaylara yaklaşımıyla önemli bir yerdeydi. Hocam bu cümleye yıldız üstüne yıldız koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boşluk var. 6'da 4 yapanın alnından öpmek lazım. O kadar söyleyeyim.
Çok iyi bir cümle, çok güzel şeyler var. En güzeliyle başlayalım haydi. Yanıtlardan sonra evet, peki, tamam, hayır gibi böyle onay ifadeleri ve cevaplardan sonra mutlaka virgül kullanılır. Başka hiçbir şey gelmez. Virgül gelmesi ise zorunludur. Bundan tam zorunludur bu arada, sorunludur gibi söylemiş olabilirim. Zorunludur, dikkat. Bundan tam 5 sene önce geldi. Nokta. Onun karakteri, hadi bakalım buraya ne koyacağız? Tabii ki buraya arkadaşlar noktalı virgül koyacağız. Sonrasındakileri virgülle ayırıp en sona da nokta koyacağız. Çünkü burada onun karakteri, yani artık özne, cümlenin öznesi belirgin hale getirilmeli. Diğer ögelerle aynı kefeye konulmamalı. Onun ayrı olduğunu olmalı, belirtilmeli onu ancak noktalı virgülle belirtebiliriz. Çok iyi gidiyoruz. Haydi arkamıza yaslandık. Bomba gibi ilk 4 örneğe geçtik hocam. Bakalım sonrasında neler olacak. Haydi bu sayfayı da attık. Geldik 5. örneğimize arkadaşlar. Bakın ne diyor. Kapı açılınca bir anda sordu. Ne sorsun hocam? Sorsun bir şeyler. Ama iki noktamız gelsin. Ha, bir diyalog var. Uzun çizgileri ben hiç düşünmeden çok rahat yapıştırabilirim. Çok kısa gibi oldu ama bunlar uzun çizgi. Adınız? Yani adınız nedir diyor. Bana soru soruyor adeta. Soru cümlesini, daha doğrusu soru işaretini yapıştırmalıyım. Devam. Neden soruyorsunuz anlamıyorum. Bakın çok güzel bir şey bu. Nedenle başlayınca öğrenci bir soru cümlesine kayıyor aslında ama anlamıyorum diyor. Cümle burada bitmiş, soru anlamı ölmüş. Nokta koydum. Peki virgül, cevap verecek misiniz? Soru işareti. Çok güzel bir örnekti arkadaşlar. Cebinizde kalsın. Ben böyle örnekleri beğene beğene gideceğim galiba. Devam. 6 numara. Şair önündeki dizeleri daha bir gür sesle okudu. Ha, şair virgül önündeki dizeleri daha bir gür sesle okudu. 2 nokta. Haykırmanın tam zamanı boşluğa, senden gelen her şeye razı olmaya diyor. Ha, bunu şöyle yapmak daha doğru olurmuş. Yani iki noktayı koyduk. Burada tırnağımızı açtık. Sonrasında bir de şuraya ayraç koymuş olalım. Tırnakla da ne yapalım arkadaşlar? Kapatalım. Tamam, böyle tırnak işareti içerisinde vermiş olalım. Devam, doğrusu bu. Nasıl oldu? Neden böyle davrandı? Acaba söylenenlere mi alındı diyor. Nasıl oldu? Virgül. Soru işareti neden değil hocam? Çünkü buradaki nedenin neyse küçük başlamış. Soru işaretinden sonra büyük başlanır. Bakın en sona koyduğum soru işaretini. Acaba söylenenlere mi alındı? Artık net soru cümleleri bunlar. Yapıştırdık hocam. 7 numaralı örneği de. Harika gidiyoruz. Haydi devam hocam. Bakalım kaçta kaç yapacaksınız. Konuşmaları doğru yere giderse, dikkate alınırsa, hocam sen SAS'den sonra gelmez demiştik ama burada sıralandığını görüyoruz SAS'nin, virgül koymak zorundayız. Dikkate alınırsa çok şey değişebilir. Nokta. Herkes virgül onun ifadesini bekliyordu. Ha, bekle, bakın burada noktayı koymak üzereydik ama bakın beklediklerinin B'si küçük hocam. Yani ayraçtan sonraki ifadenin büyük mü yoksa küçük mü başlıyor olması sorunun %50'si hocam. Çok dikkat edin buna. En azından birkaç şıkkı elemenize fayda sağlar. Herkes onun ifadesini bekliyordu noktalı virgül. Bekledikleri gibi de oldu aslında.
Noktayı yapıştırdık. Bakın burada ne yapmış? Virgül kullanmış. İki cümlede herhangi birinde virgül olsun yeterli. Bu cümleleri noktalı virgülle sıralamak zorundayız. Haydi bir derin nefes alalım. Haydi bir kendimize gelelim arkadaşlar. Uyanalım lütfen. Çaylar ufak ufak yudumlansın. Bitiyoruz. Bitiriyoruz artık. Bitiyoruz da aynı zamanda, evet valla. Bu dil sürçmesi artık gerçekleri de açığa vurdu. Bitiyoruz hocam artık yani yeter değil mi? 100 örnek 100 örnek. Kendinizi parçaladınız. Bayağı yordunuz. Ama çok ama çok yol kat ettiğinizi biliyorum hocam. Çok önemliydi bu. Devam. 9. Bu bana iletilen en güzel mesajlardan biriydi. Virgül, nokta. Bu yüzden şu cümle çok güzel özetledi durumu. 2 nokta, tırnak açılsın. Benim hislerimi anladıysanız her şeyi özetleyebilirsiniz. Cümle bitti nokta. Tırnağı kapat. Eyvallah. Her şey tırnak işareti içerisinde yaşanır ve biter hocam. Asla dışarıya aktarılmaz. Noktalama işaretleri değil mi? Tırnak içinde kalır. Devam. 10 numaralı örnek. Sorularımıza tam cevap verdiler de biz mi beğenmedik? Ne münasebet diyor. Biz mi beğenmedik? Burada soru işareti yapıştırılabilir. Ne münasebette? Hayır, soru gelmesin. Çok bariz bir ünlem bu. Ne münasebet canım falan deriz ya. Çok bariz ünlem bu. Devam lütfen rahat bir şekilde. 11. Sessizce yaklaştı. Benim fısıldayacağımı düşünerek. Ha, devrik cümle, okey, tamam. Düşünerek nokta ama öyle olmadı nokta. Benden neden korkmamıştı? Soru işareti. Neden sessizce yaklaştığını gördüğüm halde bir şey dememiştim? Soru işareti, eyvallah. Bir zaman sonra oradan gitti umarsızca. Yüklemimiz var, devrik cümle nokta. Geride kalanlara ne olduğu, nasıl yaşayacakları pek de umurunda değildi nokta. Güldü nokta. Elindeki poşeti bir açsa ops. 3 numara, daha doğrusu 3 nokta, 3 numara nereden çıktı? 3 nokta gelmeli hocam oraya. Eyvallah. 13 numaralı örnekteyiz. Haydi hocam bir dinlediğimize değsin lütfen. Haydi hakkını verelim. Durduralım videoyu. Kendimiz bir çözelim. Bakalım kaçta kaç yapıyoruz. Yerinden doğrularak şu iki şeyin önemli olduğunu söyledi. Ha, iki nokta geldi. Tırnak açılsın hocam. İnsanlarla ilişkilerinde tamamen çıkarsız olabilmek. Bir şeyleri yaparken içinden gelerek yapmak. Noktayı koydum hocam. Neden? İki şey dedi. İki şeyi saydı hocam. 3 nokta gelmez. Noktayı buraya koymak zorundasın. Ha deseydi ki yerinden doğrularak şu önemli şeylere vurgu yaptı deseydi mesela, nelere vurgu yaptı? Kaç tane bunlar? Bilmediğimiz için sonuna 3 nokta koymalıydık. Buraya 2 dediği için iki şey, ikisini de saydığı için noktayı yapıştırdık. 14 numara. Odanın en kuytu yerinde bu notları tutuyordu. Nokta. Aklı virgül, akşamki maçtaydı noktalı virgül, eli ne zaman notlara gitse, bir şeyler karalacak olsa bekliyordu diyor, noktayı da yapıştırdık, gayet de güzel oldu. Geldik 15'e. Tanzimat edebiyatının öncülerinden Şinasi virgül, tırnak işareti, dilde sadeleşme üzerine duracağız. Nokta, tırnaklar gelsin demiştir. Çok iyi bu da arkadaşlar. Yani illa böyle kişi adından sonra hemen böyle iki nokta falan gelmesi gerekmiyor. Bazen virgülden sonra da tırnak işareti başlayabiliyor. Geldik 16'ya hocam. Onu dinlerken aklıma şu geldi. Açıklıyor belli ki insan tamam virgül kendini doğru ifade edebildiği ölçüde insandı nokta. Günümüzde bunun ciddi bir eğitim gerektirdiğini görüyorum. Nokta. Eyvallah hocam. Devam 17. örnekte. Bölgenin en fazla sözü geçen insanını, muhtarı buraya çağırdık. Ha, iki virgül arasına da alabilirsiniz sonrasına nokta.
İki kısa çizgi arasına da arkadaşlar alabilirsiniz. Burada iki tane alternatifimiz var. Biliyorsunuz ara sözler iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında gösterilir. Cebinizde kalsın lütfen. 18. Benden habersiz neden geldiniz diye sordu. Ha, cümle direkt tırnakla başlamış, bakın dikkat. Soru işareti, tırnaklar kapandı diye sordu, nokta geldi. Kalemleri, kitapları, masadaki birçok şeyi almak istedi. Virgül, virgül, nokta. Bir şeyler yazıp, yazdıklarını okuyup gitmek istedi. Nokta hocam, gayet yerinde, güzel. Peki hocam, artık son cümle gelsin. Artık son noktalıkları dolduralım, boşlukları. Bakalım neler olacak. 100 örnek kampı sona mı erdi? Yoksa yeni kampların bir başlangıcı mı bu bitiş? Dikkat, virgülü koydum hocam. Yoksa yeni kampların bir başlangıcı mı bu bitiş? Eyvallah. Tabii ki hocam, çok da güzel özetledi. Bizi ne bekler hocam? Cümle çeşitleri bekler. Anlatım bozukluğu bekler. Sözcükte anlam bekler. Cümlede anlam bekler hocam. Sonrasında da müthiş bir paragraf kampı bekler. Paragraf kampında şov yapacağız arkadaşlar. Neyin Peşindesin kitabıyla başlayacağız. Haberiniz olsun. Bir bakayım arkamda var mı? Var hocam, bir saniye. Evet, aldım geldim. Evet, kampımız arkadaşlar bununla başlayacak. Neyin Peşindesin soru bankamla başlayacağız. Şöyle yapacağız. Ben kamp hakkında bilgi vereceğim ama çok kısa olsun. Buradaki bütün soru tarzlarıyla ilgili arkadaşlar her gün video gelecek. Diyalog tamamlama videosu gelecek, soru çözümü gelecek, ödevlendirmeler. Yer değiştirme ertesi gün videosu, sorusu, ödevlendirmeler. Tek kitap üzerinden yürüyeceğiz. Sonra ikinci bir kampımız olacak. Onun da müjdesini verelim. Yine paragrafla ilgili arkadaşlar. Bu sefer başka bir kitabı kullanacağız. Biliyorsunuz geçen senelerde yaptığım paragraf kampında bir videoda 5-6 tane kitabı kullandığım için videolar 45-50 dakikayı buluyordu. Yani gerçekten öğrenciler yoruluyordu o videoları izlerken. Çok faydalı oluyordu ama yorucuydu da bir yandan. Bu sene arkadaşlar böyle kitap kitap gideceğim elimden geldiği kadar. Daha böyle 15-20 dakika bandında, daha böyle tatlı, çok fazla sıkmayan yerinde videolarla inşallah geleceğiz. Sonrasında arkadaşlar zamanı gelecek, ben yine duyurularımı yapacağım ama Probex'in kampını yapacağız. Haberiniz olsun. Yani hem paragraf hem de ardından dil bilgisi kampıyla bomba gibi gideceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ekranımızı dolduralım şöyle. Tamamdır. Haydi kolay gelsin.